Evet sevgili Koç burcu, genel kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Koç burcunu neler bekliyor? Şöyle bir özel yorumlamaya çalışayım. Evet. Evet sevgili Koç burcu. Bir kişiyle bir kavuşman var. Uzun zamandan beri, hani yıllardan beri görmediğin bir kişi bu. Belki bir eski arkadaşın, belki bir akraban. Öncelikle başka bir eve geliyor bu insan. Yani senin bir akrabanın evine sanki geliyor. Ve sen de bir müddet sonra bu insanlarla kavuşmak üzere oraya ziyarete gidiyor gibisin. Çok büyük güçler konuşuyor. Nasıl anlatayım? Senin hayatındaki sorunların çözümü çok büyük güçlerin hani bazı olaylara el koymasıyla gerçekleşiyor. Ve senin hayatında şöyle nasıl anlatayım? Biraz fiziksel anlamda zayıf, belki hani zor yürüyor, belki bir kamburu var. Böyle bir insanın çok büyük bir desteği var. Yani o haliyle sana destek oluyor bu insan. Sürekli bir dengeler oluşturuluyor karşı hanelerde. Yani senin evin, senin hanen tertemiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani direkt karşı hanelerden başladım. Şu an senin hanene döndüm. Senin evin tertemiz, müthiş arınmış vaziyette. Hiçbir problem, hiçbir maddi sıkıntı, hiçbir sağlık problemi gözükmüyor. Dört dörtlük yani, öyle söyleyeyim. Ama bunlar da dediğim gibi karşı hanelerde oluşturulmuş olan dengeli bir sistem var. Yani bunlar senin akraban sanki. Onların bir takım şeyleri, taşları yerine koymaları senin hayatında büyük değişikliklere sebep oluyor. Bir de yurt dışından gelen bir şey var, kişi var. Yurt dışından gelen bir destek. Yani ne diyeyim Koç burcu, başına talih kuşu konmuş. İnan hani filmleri çekilir, böyle sembolü vardır ya, kafan gerçekten kafana bir talih kuşu konmuş. Yani bunu artık hani gelecek olan bir miras mı ne bileyim yani çok ani olarak oluşan şeyler var burada.
Bekar olan koç burçları için şunu söyleyeyim. Yani ayağınızla teptiğiniz, sevmediğiniz, hoşlanmadığınız, aman ben bununla mı evleneceğim dediğiniz kişi kısmetiniz. Yani çok düzgün birisi, hiçbir problem pürüz yok. Ama siz başka tarafa bakıyorsunuz. Yani beğenmiyor musunuz nedir bilemedim. Yani özellikle isminin içinde S harfi bulunan Koç burcu. Yani lütfen ayağınla bu güzel tavus kuşunu, bu güzel evliliği ittirme. Yani eğer kabul edersen bayan koç olabilirsin, erkek koç olabilirsin bilemiyorum. Bu evliliğe adım atarsan yurt dışı gözüküyor bak sana. O derece yani. Değerlendirip değerlendirmemek senin elinde. Evet, evli olan koç burçları için ise şunu söyleyeyim. Eğer yeni evli bir koç burcuysanız ve bir bebek beklentiniz var ise şu anda tam bir bebek dönemi. Kucağınıza bir bebek alıyorsunuz sevgili koç burçları. Ve yani karşınızda da eşiniz hani tedirgin oluyor. Ay düşüreceksin işte, ay bilmem ne. Yani siz bunu kucağınızdan hiç indirmiyorsunuz. Özellikle erkek koç burçları. Lütfen bebeği biraz eşinize verin. Yani ne bu böyle? Sürekli sizin kucağınızda gözüküyor. Öyle bir şey var. Evet, iş bekleyen koç burçları. Çok dua etmişsiniz iş için. Yani benim bir işim olmayacak bu şeklinde bir şeyiniz olmuş, temenniniz olmuş. Şöyle söyleyeyim, iki tane aydınlık iş kapınız var. Ve ikisi de eşit bakın. Yani birinden birini seçin diyemiyorum. İkisi de eşit. Hangisini seçseniz hiç fark etmiyor inanın. Bence hatta şöyle yapabilirsiniz. Yani bu iki iş kapısı açıldıysa yani bırakın da kura çekin. Yani yazın bir kağıda. İkisi de aynı bakın. Biri birinden üstün veya biri birinden farklı değil. Ama ikisinde de mutlu olacağınız bir iş olarak gözüküyor. Bu arada koşuşturmacalar, hayat telaşı sizi çok yormuş gözüküyor. Özellikle baş ağrıları gündemde, baş, boyun bölgesiyle alakalı sıkıntılar gündemde ama ciddi bir rahatsızlık yok. Biraz dinlenme, masaj, rahatlama, kuma basmanız, belki denize girmeniz bilmiyorum. Bu tip şeyler yapmanız gerekiyor.
Ve yapıyorsunuz. Çünkü en kısa sürede bir sahil kenarında gözüküyorsunuz sevgili Koç burcu. Aman diyorsunuz, hatta böyle yani tek başınızaymış gibi o derece. Yani sen gitmiyorsan gitme ben gidiyorum şeklinde bir deniz kenarı gibi bir yere gidişiniz söz konusu. Evet, Bayan Koç burcu. Tam evlilik adımını atmak üzeresin. Karşında kısmetin. Ama neden bu kadar ailene bağlısın? Yani sen vücudunun bir kısmını ailene bağlamış gözüküyorsun yani. Kopamıyorsun onlardan. Dimdik onların da hoşuna gidiyor. Yani iyi düşündün mü kızım? İşte iyi böyle yani birkaç kelime söyleyerek biraz böyle seni bağlı tutuyorlar açıkçası ve hani süre gecikiyor. Bir an önce, çünkü bak düğün yerleri dolacak, fiyatlar değişecek vesaire vesaire. Karşındaki insan her şeyi hazırlamış vaziyette. Senin böyle yani geciktirmen belki de pes edip bırakabilirdi o derece yani. Çünkü bak arabasını dahi almış ve ayarlamış gözüküyor. Bu sedan tipi uzun bir araç. Bayan Koç burcu bu aralar inanılmaz nazlı, hiçbir şeyi beğenmeyen, hiçbir şeyi kabul etmeyen bir aşamada. Ay böyle mi, bu arabayla mı, bu düğün mü, böyle yani hiçbir şeyi beğenmeyen bir ayardasın. Lütfen bu huyundan vazgeç çünkü şansın çok açık bak. İş kapın açık, evlilik kapın açık. Sadece beğenmemezlik gibi bir durumdasın şu anda. Bunları bir kenara bırak çünkü karşındaki insanlar samimi ve iyi gözüküyorlar, onu söyleyeyim. Evli olan Koç burcu. Hanenden bir kişi yurt dışına adım atıyor. Bir ayağa bak. Bu senin evladın olabilir. Bu çocuğun bir ayağı yurt dışında olacak. Adımını atıyor. Sen oldu olmadı derken bu kişi sana çok bağlı. Çocuğunsa yani çok bağlı sana. Hani senden de ayağını hiç kesmeyecek ama bir ayağı da hep yurt dışında gözüküyor. Hatta bak oradan da bir ev alıyor, onu da söyleyeyim. Küçük, tek katlı, zaten yurt dışında evler küçük tek katlı oluyor. Böyle şeyler gözüktü. Bir gemi seyahati gözüküyor.
Yani biraz bu yurt dışına giden kişi tropik bir iklimde sanki. Tropik bir şeyi var. Sevinç gözyaşlarım var. Evet, daha önceki bakımlarımda Koç burcunda çok fazla insan, insan etkisi, arkadaş etkisi, kötü enerjiler, yani bunların hiçbiri şu an kalmamış gözüküyor. Temizlenmiş gözüküyor. Herhangi bir sağlık problemi, maddi problem, bunların hiçbiri yok. Onu söyleyeyim. Ve bir de çok büyük meblağda bir para girişi var. Yani koşuşturmaca içine gireceksiniz. Bu meblağ geldi ama ne yapmalıyım diye. Onu da söyleyeyim. Yani eşinizle, evliyseniz eşinizle kafa kafaya veriyorsunuz. Hani bunu nasıl değerlendirebiliriz diye. Ama ilk evvela yaptığınız şey sedan tipi bir araç gözüküyor burada. Bir anahtarınız var. Bu anahtar artık araba anahtarı mı, ev anahtarı mı bilemiyorum. Çok feraha çıkıyorsunuz sevgili Koç burçları. Çok uzakta, yani sizin böyle ayarınızı bozacak kişi çok uzakta kalmış. Yani geriye itmişsiniz onu. Bir kişi gözüküyor, o da hayal meyal. Evet, size zarar dokunmuş ama artık mazide kalmış. Zararı dokunacak bir hali de kalmamış açıkçası. Ve sevgili Koç burçları, B, bakın B harfli birisinden çok büyük bir yardım göreceksiniz. Öyle böyle değil. Yani nasıl anlatayım? Sanki hesabınıza çok yüklü miktarda B harfli kişiden bir para girişi var. Ne yapalım diye böyle dört dönüyorsunuz. Yani bir plan da yapmamışsınız çünkü hep böyle hani kısıtlı bütçelerle idame olduğunuz için hep böyle ucu ucuna gelmiş vesaire. İlk defa böyle bir toplu parayla karşılaşacağınız için ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz, onu söyleyeyim. Buna hazırlıklı olun. Bu kötü bir şey değil, iyi bir şey ama bu konuda böyle bir telaş içine gireceksiniz. Evet, Bayan Koç burcu. Yani bu bekar olan Bayan Koç burcunda hep bir bak yine bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı var? Yani gelinlikle bu kadar uğraşmanın anlamı ne? Aşırı derecede bu gelinliğin şaşalı olmasını istiyorsun. Yani çok çok gösterişli. Yani duvar çok uzun olsun, yok bilmem ne, böyle bir o mu bu mu bir kararsızlık aşaman var.
Ama sen böyle hani ayrıntılarla uğraşırken bak karşı taraf dediğim gibi arabasını almış vaziyette. Hazırlıklarını tamamlamış vaziyette. Milim milim ilerliyorsun yani. Evet, bir de yine uzaktan bir sanki eşya yardımı gibi bir şey var. Yani ne bileyim evinizde bir şey eksiktir veya eksik olmasa bile karşı taraf ekstradan size bir eşya gönderiyor. Ama kim nereden geliyor bilemiyorum. Büyük eşya sanki bu. Bir büyük kutu. Yani ya bir akrabadan bilemedim. Büyük de bir kutu geliyor. Hani bu şey bir kutu. Böyle zorunlu, zaruri ihtiyaç denir ya. O tarz bir şey. Ama dediğim gibi toplu paranız bakın çok çok güzel ve hiç beklemediğiniz bir anda elinize geçiyor. Biraz buna yoğunlaşın, plan yapın. Çünkü çok şaşıracaksınız. Yani bir anda kafanız ambole olacak. Yani bu geldi ama ben eyvah ben ne yapacağım gibi. Yani hani yönetememe, parayı yönetememe durumuna düşeceksiniz ilk defa. Hani hep bu zamana kadar ay elime şu geçseydi şunları yapardım, bunları yapardım böyle hayal kurmuşsunuz. Kurdunuz ama şu yakın zaman içerisinde bu toplu para geliyor. Ama siz dediğim gibi yönetemiyorsunuz yani. O yüzden şimdiden hani böyle toplu bir meblağ geldiğinde ne yapacağınızı bir kafanızda oturtun. Çünkü etrafa bu sefer danışmaya başlayacaksınız. O da sakıncalı yani, çünkü bakın talep etmeye başlayacak olan birkaç kişi var. O yüzden kendi içinizde önce kendiniz, eşiniz neyse işte yani bu toplu parayla alakalı fazla bilgi vermeden rotanızı belirlemeniz en güzeli. Çünkü dağılabilir. Yani bir anda yanlış yerlere yönlendirme olabilir. Evet, bir de küçük bir ev var. Bakın payınıza düşen. Yani tek katlı ya da bir ev, bir apartmanın sitenin birinci katı öyle söyleyeyim. Bir eve kavuşuyorsunuz. Eğer bir eviniz varsa bir eviniz daha oluyor. Ama eğer eviniz yoksa bu şekilde bakın giriş katı bir ev var burada.
Ve bunun anahtarını alacaksınız. Daha doğrusu bu anahtar size zorunlu olarak gelecek zaten. Çünkü bakın bu evle alakalı gidip gelmek zorunda kalacaksınız. Veya hanenizden bir kişi bu eve gidip gelmek zorunda kalacak. O yüzden mecburi olarak bu anahtarın size devri söz konusu. O kadarını söyleyeyim. Bir kişi sizi bir yere yönlendirmeye çalışıyor Koç burçları. Bu bir bayan. Ama oyalıyor. Yani sizin şu anda iki kişi, bakın iki erkek karşılıklı çok önemli bir işiniz var. Ya bu bir ortaklık ya bir iş durumu, isminde M harfi var sanki karşı taraftaki erkeğin veya sizin, bilemiyorum. Adam akıllı, kafanız rahat bir şekilde bu iş konusunu açığa kavuşturmanız gerekiyor. Plan yapmanız gerekiyor. Fakat o arada bu bayan ayağınızdan sizi çekiştiriyor. Yani dikkatiniz dağılıyor ve toparlayamıyorsunuz bakın. Mümkün mertebe bu toplu meblağ geldiğinde veya bu arkadaşınızla karşılıklı olarak iş planı yaparken bunların dışında hiçbir şeyle ilgilenmeyin. Özellikle bu aralar bakın. Eşinize hayır deyin. Anneniz varsa annenize hayır. Her şeye hayır. Siz iş ortağınızla, yani karşınızdaki bu erkekle baş başa bir konuşma yapmak zorundasınız. Bu da çok olumlu olacak bakın. Hani sanki yeni bir bebeğin doğuşu gibi yeni bir iş atılımı, belki de yeni bir oluşum, bilemiyorum. Yani çok güzel şeyler gözüküyor çünkü bakın. Ama bu aralar insanların sizden istekleri, temennileri var. Eşinizin, işte ailenizin, anneniz olur, babanız olur. Yani böyle bir size karşı dönmüş vaziyetteler. O da o kadar zorunlu gözükmüyor. Onu da söyleyeyim. Yani basit şeyler, kendilerinin halledebilecekleri basit konular. Dediğim gibi bu toplu meblağ B harfinden geliyor bakın. Bu zamana kadar yani gördüğünüz, görebileceğiniz en büyük rakam. Hatta şöyle söyleyeyim, birden kafanıza bir araç atılabilir. Yani size bir araç verilebilir. Dan diye. Yani ona da hazırlıklı olun. Ama toplu para da var. Yani ya toplu para gelip bu aracı kendiniz alıyorsunuz ya da bu araç size hediye veriliyor gibi bir şeyler söz konusu.
Evet, dediğim gibi bakın bu iki erkek birbirine bağlı. Yani iki kardeş olabilir. Sanki bir göbek bağı var arada. Ve çok olumlu bir görüşme var. Bir karar alınıyor bakın. Güzel bir karar. Dediğim gibi Koç burçları iki aydınlık iş kapısı açılıyor. Yine uyarıyorum Bayan Koç burcunu, lütfen akıllı ol. Süreyi uzatma. Bir an önce hani bir partnerin varsa eğer adımını at diyorum. Bu arada başarı anlamında Koç burçları özellikle yaş grubu olarak küçük olan, yani ne bileyim işte üniversiteye hazırlanan olabilir, belki lise sınavlarına hazırlanan olabilir. Küçük yaş grubu Koç burçları için de şunu söyleyebilirim. Zafer senin. Hatta bak senin önüne iki aydınlık seçenek çıkıyor. Yani diyelim üniversite sınavına girdin. İki yer arası, yani evet geçerli puan alıp bir de iki yer arasında hemen hemen taban tabana eşit. Bak iki tercih. Ama ikisi de aynı gibi sanki. Hani birisi birisinden farklı değil. O yüzden dediğim gibi yani bu tamamen senin seçimine bağlı. Ama yüzün gülüyor, onu söyleyeyim. Evet, bundan sonra biraz daha hani yoğun istek üzerine alt yaş grup burçlar, yani çocuğunuz vardır Koç burcudur, torununuz vardır Koç burcudur, merak ediyorsunuzdur. O yüzden hani aklıma gelmişken onu da söylemiş olayım dedim. Bakın hiç aklınızda olmayan bir yol açılıyor size Koç burçları. Ve bu yoldan bir anahtar düşüyor. Yani zaten iki iş kapısı vardı. Bu anahtar neyin nesi diyorum. Bu bir hani ev desem değil, araba desem değil, çok farklı bir iş koluyla alakalı bir hani ekstra bir kazanç belki böyle bir şey. Ama çok çok aydınlık bakın. Her yerden size aydınlık kapılar açılıyor. Aydınlık iş kapıları, toplu paranız geliyor, araç falan filan. Sadece biraz böyle müşkül pesentliğiniz, Çok seçici olmanız, bir de çevrenizdeki insanların ay benle ilgilen, benle ilgilen gibi talepleri var. Lütfen bundan bu aralar uzak durun. Ve iki erkek bakın bir araya mutlaka gelin. Bu ya iş ortağınız ya kardeşiniz. Çok çok olumlu gözüküyor. Yani bu ortaklığı daha da hani patentli mi denir şey, yani sağlam bir hale getirmek için görüşme yapmanız gerekiyor. Sevgili koç burçları. Ama zaten sizin bir şey yapmanıza da gerek kalmıyor. Çünkü Allah tarafından ittiriliyorsunuz. Hani öyle bir an oluyor ki yahu açıyor telefon mesela, gel de bir konuşalım falan gibi. Ama bir taraftan da ayağınızdan bakın çekiştiriyorlar sizi. Ay gel şuradayım işte ilgilen, ya eşiniz ya dediğim gibi yaşlı ebeveyn olabilir. Dikkatiniz dağılmasın. Evet, şimdi şöyle bir tabağımıza bakalım. Yani koç burçları enerjinizi işinize vermeniz gerekiyor. Evet, bekar olan koç burçları, yani kalbinizin anahtarını vermişsiniz, ruh ikizinizi bulmuşsunuz. Erkek koç olun, bayan koç olun fark etmiyor. Ruh ikizinizi buluyorsunuz. Evli olan koç burçları için ise şunu söyleyeyim. Eşinizle çok çok güzel zaman geçireceksiniz. Yani ayın çıkışı, güneşin batışı gibi sahneler, efendim sahil kenarları, güzel şeyler gözüktü. İsminde S harfi bulunan Bayan Koç Burcu. Eline inan sihirli bir asa almış gibisin. Sana bir yol var. Ya atanıyorsun ya üniversite kazanıyorsun, ne artık bilmiyorum. İsminde S harfi olan Bayan Koç. Çünkü bayan elbiseleri gözüküyor. Tez zamanda haberini alıp yola çıkıyorsun. Çok net. Vedalaşıyorsun uzun boylu bir bayanla. Bu annen midir? Bilemiyorum. Yani bayağı uzun boylu karşındaki bayan. Onunla vedalaşıyorsun ve bir yola çıkıyorsun. Ama çok aydınlık yolun. Yani ya kazandığın bölüm çok iyi ya atandığın yer çok iyi, bilemiyorum. Yani böyle bir sahne var burada. Çoğu Koç burcu için de bu geçerli, onu da söyleyeyim. Yani zafer kazanma, bir şeyi elde etme.
Hanene ay doğuyor. Yani bu zamana kadar geçirilen her şey bir anda hani unuttum, unutuyorum falan gibi değil de bir anda silinmiş. Senin beyninden de silinmiş. Yani bu Allah tarafından olan bir şey. Hani çoğu falda sis yavaş yavaş dağılıyor diyorum mesela filan. Şimdi bu falda bunu söyleyemiyorum çünkü birdenbire sanki hani senin hafızanı Allah silmiş gibi. Yani üzülmemen için mi? Hani artık geçmişi düşünmüyorsun. Kafan rahat yani. Böyle bir aydınlığa ulaşıyorsun sevgili Koç burcu. Ama dediğim gibi kısa zamanda bir yolun var, başarı öykün var. Zafer senin. Özellikle yani Bayan Koç burcunda bir şey görüyorum. Çok böyle aşırı ince eleme, sık dokuma, sihirli değnekler efendim, isteklerini böyle hani kolunu bir savuruyorsun istediğin her şey oluyor falan gibi bir hırs, bir şey var Bayan Koç burcunda. Ama biraz da karşısındakini beğenmeme, eleştirme gibi şeyler var Bayan Koç burcunda. Buna dikkat edelim diyorum, tekrar uyarıyorum. Böyle durumlar söz konusu. Evet sevgili Koç burcu, genel kahve falı yorumum şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.